Ve Murat. Kimi seçiyorsun?
Ben Nilperi Şahinkaya seçiyorum.
Güzeller güzeli konuğumuz Nilperi.
Dirit dit dirit. Dirit dit dirit dit dit. Merhaba Murat.
Merhaba Nilperi, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen de iyi olmaya devam ediyorsundur umarım.
Tabii ki.
Nilperi, heykel kelimesi nereden türemiştir?
Aa, Nilperi'ye bildiği yerden çıktı.
Evet, bildiğim yerden çünkü erkek arkadaşım heykeltıraş. Lütfen efendim. <laughs> Gerçekten öyle. Şimdi anlatıyorum. Bu engin bilgileri sizinle şimdi paylaşacağım efendim. Şimdi eskiden ama çok eskiden heykel kelimesi daha ortada yokken heykellere put diyorlarmış. Tamam mı? Put diyorlarmış. Fakat put kelimesi zaman içerisinde toplum içinde hoş karşılanmamaya başlanmış. Bazı dini sebeplerden dolayı. Hatta bir noktada yasaklanmış ve toplum içinde ulu orta put diyen insanlara 40 kere sopa cezası verilmeye başlanmış. Fakat bu böyle olunca bu bildiğimiz heykeller isimsiz kalmış bir süreliğine. Yani o süreyi tam bilmiyoruz ama bir süre isimsiz kalmışlar. Çünkü put diyemiyorsun, ismi de yok. Öyle kala kalmışlar ortada. Şimdi bu bilgileri bir kenara koyalım. Heykel kelimesi nasıl türedi onu anlatacağım şimdi size. Şimdi Kuzey Rusya'dan bir takım adamlar, abiler, amcalar Türkiye'ye göç etmiş ve Karaköy civarında pazar kurmuşlar. Tamam mı? Bu adamların hepsi kelmiş. Bu çok önemli. Kellermiş. Hiçbirinin saçı yokmuş yani genetik olarak. Bu yüzden de bu arada bütün bu olaylar 1700'lü yıllarda geçiyor. Bu çok önemli. Osmanlı zamanında. Osmanlılar da bu pazara keller pazarı diyormuş. Ve bu kellere de alay etmek için, yani dalga geçmek için ey kel diye sesleniyorlarmış. Ey kel, bunun fiyatı ne? Ey kel, gel bana yardım et gibi. Daha sonrasında şunu fark etmişler. Bu bizim de bildiğimiz heykeller ama çok eski heykeller sadece kafa ve vücuttan ibaret. Yani saçları yok. Sonra demişler ki bizim Osmanlılar, ya bu eskiden put dediğimiz nesneler isimsiz kaldı. Bizim de bu Rus pazarcılara çok benziyorlar. Onlar da saçsız, bunlar da saçsız, tipleri de benziyor. Biz bunlara heykel mi desek ya ha ha diye böyle dalga geçmişler. Ama hesaba şunu katamamışlar. Bu heykel kelimesi yayılmış ve günümüze kadar gelmiş, evrilerek de heykel olmuş.
Aynen anlattığı gibi.
Yani Murat, başka ne olabilir ki?
Bravo Nilperi.
Başka ne olabilir ki? Bu bu kadar basit.
Ben Nilperi Hanım'a güveniyorum.
Yani.
Yani.
Bu kadar detaylandıramaz diyorsun değil mi?
Çünkü yani bu kadarı üst üste yani uydurması imkanı yok. Dürüst bir hanımefendiye benziyor zaten.
Ama Murat, asıl mevzumuz dürüstlük değil. Burada biz oyuncuyuz.
Ama ben gözlerinden, gözlerinin kırpışından anlıyorum.
Ama bence Murat kararını verdi.
Ya Can Bonomo kandırıkçısın. Vallahi kandırıcısın. Sen var ya süpersin.
Allah Allah. Kandıracak ne var? Rusya'da işte Türkçe zaten konuşuluyormuş o dönem.
Kuzey Rusya rica ederim. Can Bey, Kuzey Rusya o önemli.
Kuzey Rusya.
Kuzey Rusya'da
Lütfen.
Ha.
genetik olarak saçları olmayan insanlar Kuzey Rusyalı. Yani o soğukta Sibirya taraflarında, yukarıda Leningrad'da
Olma, yok.
Evet. Kel hepsi.
genetik olarak saçları olmayan bir ırktan bahsediyoruz ki bu ırk heykel satıyor Can Bey ve
Heykel satmıyorlar efendim. Kumaş satıyorlar.
Sana kelden sonra bir şey geldi, böyle bir çene açıldı. Ne oldun sen?
Aa.
He?
rica ederim efendim, ben kendimle barışık bir insanım.
Tuduf tuf tuduf.
Evet tamam. Murat'ın daha fazla kafasını karıştırmayalım. Murat, ne diyorsun?
Ben Nilperi Şahinkaya'ya güveniyorum. Bakışlarından anlıyorum zaten. Gözlerini 2 kere kırptı. 3 kere kırpsaydı kabul etmeyecektim.
Bak işte.
Tabii.
Peki, katılıyorum diyorsun.
%100 katılıyorum.
Bakalım katılarak doğru bir karar mı verdin?
Ben ne yapacağım ya?
Ya Murat.
Ya.
Murat yalnız sen kariyerinle oynuyorsun.
İşte Nilperi'nin gözleri kaç kere kırpmışmış.
Mesleki kariyerinle oynuyorsun şu anda Murat.
Reha abiciğim, ben nerede hata yapıyorum?
Sen bize konsantre olmuyorsun. Sen zaten kendini yanıltmak için bir sürü sorular soruyorsun kendine. Aslında biz sana farkında olmadığın bir şey yapıyoruz. Biz aslında kendi inanmadığımız şeyleri de söylüyoruz. Onları ayırabilirsin. Sen bunlarla uğraşacağına kendi kafanda sorulara cevap buluyorsun. Ama ya iyi.
Teşekkür ederim.
Ama burada tabii Nilperi Şahinkaya'nın da oyunculuğunu takdir etmek lazım. Ne kadar inanarak anlattı böyle bir şeyi.
Sağ olun efendim.
Nilperi'cim vallahi herkesi şaşırttın. O zaman ben sana doğru bilgiyi vereyim. Kelime Arapça olup anıt anlamına geliyor. Heykeltıraş da anıtı yontan anlamında. Murat 0 puandasın. Eylül 40 ama hiçbir şey belli olmaz. Devam ediyoruz.